Z frekansından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz özel bir konuk. Sevgili Fikri Karayel.
Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Emre.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Vallahi gayet iyiyim. Sizi gördüm. Enerjim daha da.
Vallahi ben de seni gördüm, çok iyi oldum. Özel olarak zaten hayran olduğum için seni özellikle bu programa kabul etmek istedim, almak istedim.
Çok teşekkür ederim.
Geldiğin için çok memnunum. Biraz senin müziğini konuşmak istiyorum. Habertürk izleyicileri de senin müziğini daha da iyi öğrensin. Senin nasıl bir müzik anlayışın olduğunu, nasıl bu yolun içinde olduğunu hepimiz biraz daha iyi öğrenelim istedim.
Evet.
Ve tabii ki senin sesinden de şarkı dinlemek harika bir his olacak.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin.
Vallahi burada olmak güzel. Yani özellikle %3 dinleyicim için de analitikte süper fan falan böyle.
<laughs> Binde üç. <laughs> Harika yani Spotify'da gerçekten son 3 yıldır birinci Fikri Karayel benim için.
Çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten manası büyük.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim her zaman. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsun, hayat nasıl?
Güzel gidiyor. Geziyoruz biraz işte seyircilerimizle buluşmak adına. Onun dışında ne yapıyoruz? Her zamanki gibi müzik üretmeye çalışıyorum.
Evet, evet.
Kendimize yeni challenge'lar çıkarıyoruz. İşte bir takım bir şeyler çektik böyle güzel kısa film tadında bir şeyler çektik.
Hı, harika.
Ya müzikal bir şey yani 2-3 parçanın barındığı bir küçük bir böyle akıp giden güzel bir 10-15 dakikalık bir şey.
Hı hı hı.
Bir sürü bir şey yapıyoruz abi işte.
Abi son şarkın Aşk Değil Hatıra Zorlar.
<laughs>
Nisan ayında çıkmıştı bu seneki single'ın.
Evet.
Nasıldı geri dönüşler?
Geri dönüşler güzel. <clears throat> Benim böyle biliyorsun böyle çok patlayan çatlayan böyle bir hani pop grafiğinde olan bir akışım olmadı zaten hiçbir zaman.
Hı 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 hı. Evet.
Yavaş yavaş demlene demlene gidiyor. Şu an büyüyor.
Kesinlikle.
Böyle konserlerimizin giriş şarkısı eşlik noktası bayağı çoğaldı hep beraber.
Hı hı. Harika.
Söyleyecek duruma geldi yani.
Yani zaten diskografine baktığımda gerçekten demlendiği çok ortada. Yani zor zamanlarla başlıyorsun. Zor zamanlar kesinlikle öyle.
Ya, 4 sene falan demlendi galiba. <laughs>
Harika bir albüm. Zor zamanlarda tabii benim sevdiğim şarkılar bambaşka da hepsini seviyorum ama özel olarak sevdiğim Morg da orada. Ama hayal edemezsin orada bir dizinin de bir şey olmuştu.
Evet.
Şarkısı olmuştu. Oradan da zaten alıp yürümüştü gitmişti.
Önce Ali Atay'la başladı şey Ölümlü Dünya'yla başladı o kariyerine.
Hı hı. Ha, evet, evet.
Ondan sonra işte aklımda var sayayım mı bir iki tane mesela ufak tefek cinayetlere girmişti.
Ufak tefek cinayetlerden ben görmüştüm.
Bir iki bir şey daha var galiba. Hayal Edemezsin benim dışında bir film kariyeri var. Yani olmasın.
<laughs> Ondan sonra Uzaktan albüm geliyor 2021. Yani ona da bayılıyorum. Hatta zaten çıkış şarkısı Uzaktan benim o albümdeki en sevdiğim şarkı.
Eyvallah.
Çok çok güzel bir şarkı. Ondan sonra 10. yılında müzik hayatına profesyonel olarak girdiğin 10. yılında bir albüm geliyor.
Evet.
Canlı albüm.
Evet ben Fikri Karayel albümü.
Bunun hikayesi nasıl? Çünkü parça parça sanırım yükledin.
Evet orada yani yükleniş kısmı sanırım orada şelale diye yeni bir kelime öğrenmiştim şeyden <laughs> platformlarla alakalı. Diziyorsun onlar işte hafta hafta çıkıyorlar falan öyle bir şey yapmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Kaç şarkı 10 şarkı falan vardı galiba onda 9 şarkı.
9 9 diye say. Evet.
Nereden çıktı? Bir aslında Hem canlı versiyonunu kaydetmek istediğimiz şarkılarımız vardı. Hem de yani yeni bir şey yapalım istedik. Böyle şık bir şey yapalım istedik falan.
Çok iddialı ve çok güzeldi.
O dönem temas ettiğim çok değerli arkadaşlar, hala temas içindeyim de o dönem onların da bir zamanı oldu. Oradaki orkestrada çok özel arkadaşlarım var şimdi.
Hı hı. Evet.
Bütün listeyi şey yapmıyorum ama ellerine ruhlarına sağlık hepsinin. Onlarla birlikte de bunu paylaşmak istemiştim. Şentürk Öztaş'ın işte birlikte müzik yaptığım arkadaşımın toparladığı, direct ettiği bir müzikal girişim oldu o da.
Yani gerçekten çok güzel ve bu dönemde yani teknolojinin bu kadar ilerlediği ve artık insan tınılarının bir noktada makineler tarafından böyle çıktığı bir zamanda senin canlı bir albüm yapman, yani live albüm yapman gerçekten çok büyük bir şey bence. Bu konuda gerçekten tebrik ediyorum.
Süper, teşekkür ederim.
Son zamanlarda hep görüyoruz sahneye çıkan insanların şarkı söylemediğini gördüğümüz bir dönemdeyiz. Herkes değil tabii ki, çok bazı bazı insanlar.
Hı.
Ama böyle bir trend de var. Artık sen dinleyicinin artık bir konsere gittiğinde canlı bir ses duymak istediğini hala düşünüyor musun? Yoksa artık duymamak normalleşti mi?
Evet. Yok, düşünüyorum. Ne kadar büyük olursa olsun ve ne kadar yoğun bir program içinde olursa olsun belli vokalistler var, çok özel vokalistler var dünya çapında da olan ki bu tembelliği yapmıyorlar yani çıkıp o şeyi söylüyorlar çünkü orada aktarabildiğin zaten tamam enstrümanlar, müzik falan filan her şey ama yani özellikle vokal için gittiğin bir hani bir isme falan gittiysen elbette iyi görünmesi, iyi durması falan, iyi doğru hareket etmesi lazım ama onun yanında gerçekten birebir kulakla bağlanacağı nokta kendisinden çıkan, ses telinden çıkan fiziksel bir şey olmalıdır.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun dışında o bağlantının samimiyeti nereye kadar gider o tartışılır. Ben çok önem veriyorum. Hatta geçen bunu konuşuyorduk. Yani bazen yorgun olabilirsin, edebilirsin ama yine de o vokali aktarman gerekiyor. Mesela Michael Jackson diyelim hani o kadar diyelim yani. Hani konser performansları detone olduğu konusunda herhalde herkes hemfikir olur yani.
Hı hı.
Ama geliyor yani adamın duygusunu o an alıyorsun ve önemli olan şey o orası.
Biraz da o.
Yani dansıyla bilmem nesiyle beraber oradan oraya koştururken elbette ki detone olacak.
Evet, evet.
Ama o canlı vokali oradan çıkarıp altına playback koyduğumuzda
O yapaylık.
o ter duyulmuyor şeyde.
<laughs> Evet.
Seste duyulmuyor yani.
Evet, evet, haklısın kesinlikle. Belki de her teknolojinin ilerlediği her geçen dakika insanlar o eski, o eski derken o canlı, o gerçek tınıyı daha da arzulayacak, daha da isteyecek.
Umarım.
Çünkü umarım buna bir ters orantı gelir. Daha da fazla insanlar bunu talep eder.
Evet. Şu an şeyde yeni versiyonunda daha şey meşgul bence insanlar. Onu daha biraz daha zaman var.
Evet,
Çünkü böyle kaymak gibi bir vokal var. Her şey temizlenmiş, düzeltilmiş bilgisayarlar tarafından cilalanmış böyle müzikler.
evet.
Bu hala çok keyif veriyor herkese sanırım.
Hı
Yani böyle hani cilalı işler.
hı. Hı.
Ben de sana katılıyorum. Şeye biraz daha böyle hani sıvalı işlere dönecek bence bir noktada.
<laughs> Slow şey.
Daha organik.
Evet.
Kıbrıslısın.
Güzel.
Kıbrıs'tan sonra sanırım bir Londra maceran var, değil mi?
Çocukluğuma mı gittik?
İstersen yani kim olduğunu, nasıl bir yerden geldiğini belki anlatmak istersin.
<laughs> Tabii yani 10 yaşında falandım İngiltere'ye taşındığımızda şeyden.
Hı hı.
Böyle oralarda büyüdük biraz şeye kadar, üniversiteye kadar. Sonra orada okumaya karar verdim. Son evet, biyokimya okuyordum, okudum.
Biyokimya okumuşsun.
Son sene tez falan yaparken onu bıraktım. Albümü kaydetmeye Kıbrıs'a gittim.
Hı.
Ondan sonra da müzikçi oldum abi falan.
<laughs> O karar nasıl geldi peki?
<laughs>
Yani üniversiteyi bıraktın ama hani daha sonra müzik hayatına nasıl profesyonel olarak girdi?
Yani bütün tatillerimi ben müzikle değerlendiriyordum. Her zaman Kıbrıs'a gidip orada grubumla buluşayım. İngiltere'de de artık orada da grup kurmaya, müzik yapmaya falan başlamıştık.
Müthiş.
Benim heyecanım müzikteydi yani sonuç olarak. Son senede biraz uzadı benim tez işi falan biraz.
Tez uzar, benim de uzadı bir sene uzadı.
Abi uzuyor işte.
Evet,
Biraz sabırsız davrandım şey noktasında. Gidip hemen albümü, Zor Zamanlar albümünü kaydettim.
<laughs> Müthiş albüm varsa geldi.
Evet. O da bayağı bir zamanımı aldı.
Evet.
Ondan sonra yani güzel gitmeye başladı işler. Seyirciyle buluşmaya başladık falan filan.
Hı hı.
Arada bir askerlik maskerlik falan da derken üniversite falan yalan oldu. Sonra yol çıktı zaten hemen işte 2018'de.
En çok dinlenen şarkın.
O da beni buraya getirdi, İstanbul'a getirdi.
<laughs> Evet. İyi bir yol.
Öyle, evet, öyle buralardayız. Öyle karar verdim yani hani albümü yapayım dedim, gittim.
Hı hı.
Bayağı konserler başladı. Orada bir takım buraya da gelip gitmeye başladım.
Hı hı.
9-8'de falan bir şeyler imzalamıştık o sene işte.
Hı hı.
Zor Zamanlar çıktı. Böylelikle başlamış oldu yani buradaki durumum.
Harika. Londra ile ilgili şunu sormak istiyorum. Londra'da yaptığın müzik ve bugün yaptığın müzik arasında bir fark var mı?
Çok fark var.
Nasıl? Orada ne yapıyordun?
Çok fark var. Yani şu an perform ettiğim şarkılarımın da bir kısmını orada mesela trenler falan vardı.
Hı hı.
Dinlediğin zaman çok daha yırtık bir ses var. Mesela vokalim çok fazla değişti.
Hı. Hı.
Kafa sesi yokmuş mesela bende o zaman yani. Na falan yapamıyorum. Na falan yapıyorum mesela.
Anladım. Biraz daha rock gibi.
O tarz. <laughs> Bende gelişmeler oldu. Dinlediğim müzik değişti. Zaten müzik çok fazla değişti o senelerde bu senelere.
Tabii, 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 tabii.
Yani
Kesinlikle.
net net fark var tabii.
O dönemler ne dinliyordun daha çok?
O dönem dinlediğim her şeyi hala dinliyorum. Ama şimdiye kıyasla o dönem daha yoğun olarak herhalde daha klasik şeyleri daha çok dinliyordum. O dönem tükettim onları daha az, daha seyrek dinlemeye başladım.
Hı hı.
Bir de metal falan daha çok dinliyordum herhalde o zaman.
İngiltere'ye gidip de tabii.
Daha rock falan. Onlar azaldı biraz.
<laughs>
Dingilleştik abi işte falan. <laughs>
Peki bize bir tane şarkı söylemek ister misin?
Elbette Morg söyleyeyim senin için.
Harika. En sevdiğim şarkı. Dinleyelim senden.
Tabii.
Emin adımlarla terk ettim enkaz bölgesini. Daha önce tatmadım ihanetin böylesini. O öldü benim için diyorum sorulduğunda. Aslında hep saklı durdum hafızamın morgunda. Senden sonra hiç yaşamadım, ölen bendim aslında. Ben her gece ağladım da yorganımın altında, uyandığımda aklımda, gece ise başucumdasın. Gelip gidenler oldu, sen hep burada kalırsın. Sendin be kadın, elimi uzattığımda kapıp giden hep başka yerlere. Döndüm dolaştım da hangi yola saptıysam düşünmeden çıktı ayrı yerlere. Emin adımlarla uzaklaştım hayatın sesinden. Buzluklarda sakladım mikroplardan, pislikten. Buz tutmuş her yerin adeta sen fark etmeden. Sarıldım, hiç korkmadım ne soğuktan ne üşümekten. Sendin be kadın, elimi uzattığımda kapıp giden hep başka yerlere. Döndüm dolaştım, hangi yola saptıysam düşünmeden çıktı ayrı yerlere. Sendin be kadın, elimi uzattığımda kapıp giden hep başka yerlere. Döndüm dolaştım da hangi yola saptıysam düşünmeden çıktı ayrı yerlere.
Oh,
Sevgili Fikri, gerçekten ağzına sağlık. <laughs> Çok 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 güzeldi.
<laughs>
<laughs> Yani Mor, bu şarkıyı ben bayılıyorum ya. Mor, hatta şöyle bir şey yaşamıştım.
Süper.
Geçen hafta sevdiğim bir arkadaşımla, o da amatör bir müzisyen. Sevdiğim bir arkadaşımla oturdum, işte çay kahve içiyorum. Ya dedim, önümüzdeki hafta dedim Fikri Karayel dedim bana konuk olacak dedim. Hadi ya dedi, en çok hangi şarkısını seviyorsun dedi. Morg dedim. Ben de ya dedi.
O da mı?
O da ve yani böyle bir ortak bir noktada buluşmamız da hoşuma gitti.
Çok güzel yani ilk albümden bahsediyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Ben bir şey itiraf edeyim mi? Ben bu şarkıyı biraz ihmal ettim.
Lütfen.
Bir dönem
<laughs>
şey yaptım. Biraz temposu bana düşük geliyordu. O yüzden sahnedeki versiyonla bir dönem böyle ısınamadım. Sonra hızlandırdık falan, şimdi yine çok güzel oldu. Sürekli çalıyoruz. Bir dönem çalmadım. Mesaj yağmuruna inanamazsın o dönem. Ne kadar sevildiğini ben de o zamanlar anladım. Yani niye Morg çalmadın? Biz o kadar bekledik, geldin. Morg çalmadı, Morg çalmadı falan. Kendi şarkılarını çalmıyor falan komentlerde.
Abi gerçekten.
Morg geri döndü yani şu an konserlerde.
<laughs> Mor geri döndü.
<laughs>
Abi çok güzel. Sana şunu sormak istiyorum. Şarkılarının bestesini, güftesini hepsini sen yapıyorsun. Özellikle %99 aynen.
%99.9.
Ve bence şahsi olarak lirikalite konusunda çok öndesin. Çok ön plandasın. Bunu nasıl ya ben sana bu süreci sormak istiyorum. Şarkıyı bu şekilde ortaya koyarken, insanlara gerçekten dokunan şeyler yazabilirken ve bunu müziğin de içine yedirirken nasıl tamamlayabiliyorsun? Bunu merak ediyorum.
Yani bu, o kadar büyük bir sihir ki yani tam olarak nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Olduğu zaman anlıyorum olduğunu.
Oldu diyorsun.
Zaten anlıyoruz hep beraber.
Hı hı hı.
Olmadığında da anlıyorum. Bilmem ki, yani formül belli başlı prensipler var diyeyim yani en azından bir şey yazarken fazla lafı dolandırmamak lazım. Aslında iyi bir muhabbet gibi olması lazım.
Kesinlikle.
Yani bunu sen ne kadar duymak istiyorsun, ne kadar ilgini çekecek, dikkatini çekecek.
Hı hı.
İkincisi ne kadar düzgün kısa sürede ve hedefe doğru sana anlatabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü ne kadar iyi tınlıyor.
Evet.
Yani bunlar oturduğunda galiba işte kompozisyonun içinde. Söz müzik noktasında bence şarkının zaten bitmesi lazım. Yani aranjede bir şeyler katalım buraya, şöyle yapalım buradan. Söz müzik doğru bitince geriye kalan da kolayca topu yani aranjörün ustalığına kalıyor artık.
Kesinlikle. Küçük işler kalıyor. Evet. Evet, evet, evet. Soracağım soru. Soracağım soruyu unuttum. Soracağım soruyu düşünüyorum.
5 hours later.
Heh, hatırladım. Peki söz müzik sende ve bu süreci sen tamamlarken Hiç tırnak içerisinde piyasa kaygısı oluyor mu?
Oluyor, evet. Yani şimdi ya özellikle pop dünyasındaki olan arkadaşlarımız, starlarımız bir şey istediği zaman ya da onları düşünerek bir şey yazacak olursam elbette ki şeyi düşünüyorum yani çünkü onların bulunmak istediği piyasa belli bir yer.
Bunun dengesini mi buluyorsun yani? Hı hı.
Ona hizmet etmesi gerekiyor. Onlar da %100 oluyor. Ben müzik yaparken şeyi düşünüyorum. Piyasa kaygısı değil de zaten piyasanın istediği şeyleri ben de istiyorum şarkıyla alakalı. Yani ilk birkaç saniyesinde insanı yakalasın, nakaratında coştursun, bir yerinde biraz üssün, sonlara doğru can çeksin tekrar açmak için falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Piyasa ne istiyorsa ben de onu istiyorum zaten şarkıdan.
Evet, evet, evet.
O yüzden sanırım paraleliz <laughs> o isteklerimizde. Ama bunları hiç düşünmeden yazdığımda bir ton şarkı var biliyorsun yani albümün içinde.
%100 var.
Yani hem kendimi ifade etmeye çalışıyorum hem de insanların beğenebileceği marjinler içinde saygı göstermeye çalışıyorum hani.
Hı hı, hı hı. Peki şarkıların sözlerini yazarken kendi hikayenden besleniyorsun?
İlk albüm çok fazla. Evet, Uzaktan albümünde de evet çok fazla.
Hı hı.
<laughs> Evet galiba. <laughs> Kendimden bahsediyorum evet bayağı.
<laughs> Güzel. Peki Ben Fikri Karayel'de. Ya, o da
Evet. Evet.
orada da var.
Ya orada zaten bir karma şey var, repertuvar var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, ya, çoğunda kendimden bahsediyorum galiba ya.
Çok güzel. Çok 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 güzel, çok güzel. Peki yani dinleyicilerine anlatmak istediğin genel bir hikaye var mı? Daha çok senin kendi hikayeni aslında kendi içinden gelen bir şekilde yansıttığını ben seziyorum.
Evet, hem onu yapmaya çalışıyorum hem de biraz aslında şey bir dil de var bazı şarkılarımda yani seyirciyi de biraz kendine anlatmaya çalışıyorum ya da hep beraber bir şeyler hissedelim noktası da oluyor.
Bir şeyleri hissedelim.
Yani illaki benimle alakalı işte.
Çok güzel, çok güzel. Kıbrıs'ta nasılsın peki şu an? Yani şu bugünkü Fikri Karayel Kıbrıs'ta nasıl? Çünkü özür dileyerek şunu sormak istiyorum. Şimdi Fikri Karayel'i Google'ladığımda önüme bir şey çıktı. Fikri Karayel Kıbrıs Güreş Kupası.
<laughs> Çünkü
Yani <laughs> bunun bir hikayesi var, çok merak ettim.
bu ben çok iyi güreşiyorum falan diye falan. Şey dedem çok sevilen bir toplum adamıdır yani halk adamıdır.
Hı hı.
Önemli bir eğitimciydi Kıbrıs'ta.
Hı hı.
Onu birçok anlamda anıyorlar işte. Ben Fikri Karayel İlkokulu'nda okudum mesela.
Harika, çok güzel. Aa, ne kadar güzel.
İsmini söylüyorsun ya işte ortaokula gidiyorsun mesela ismini söylüyorsun hangi okuldan geldiğinde Fikri Karayel, Fikri Karayel İlkokulu, Fikri Karayel, Fikri Karayel falan diyorlar.
Hı hı. Hı hı. <laughs>
Dedemin böyle bir mirası var bize. Büyük kültürel bir mirası var bize. Onu anmalarının bir parçası o güreş turnuvası da.
Anladım. Harika.
Ailece gidip bazen madalya takıyoruz.
<laughs> Harika gerçekten. Zaten gördüğüm haberde Fikri Karayel ailesi madalya taktı <laughs> yazıyordu. Orada bir bunu sormak istedim yani gerçekten. Çünkü olay da Kıbrıs'ta gelişince tesadüf olamaz diye düşündüm ben de. Yani, evet.
Yok yok. Ya akrabayız evet falan.
Akraba, evet, evet.
<laughs>
<laughs> Anladım, anladım. Ne kadar güzel.
Evet, çok özel bir şey bu arada böyle bir şey yapabilmek falan.
Harika bir şey canım. Harika bir şey. Sonsuzluğa giden bir durum var ortada. Hem sen götürüyorsun, deden götürmüş yani.
Evet. Bu bana çok ilham verdi şey noktasında. Garip bir şekilde onun ismiyle ilerliyorum bir de ama yani dedemi hiç tanımadım ama insanların anlattıklarından tanıdım adamı ve insanların seni sevmesi, arkandan güzel konuşması falan ne kadar güzel bir şey.
Hı hı. Çok önemli.
Ben bunu çok küçük yaştan itibaren böyle hayranlıkla dinlemeye başladım.
Hı hı.
Bana da ilham veren bir şey olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Günlük hayatında kimleri dinliyorsun?
Abi herkesi, herkesi, gerçekten herkesi Spotify olur mu?
<laughs> Ben de söyledim Spotify'ı. Oraya, <laughs> oraya.
Aa, Spotify. Şey, rap şeyimde Sezen Aksu çıktı herkesle olduğu gibi.
Evet.
En çok onu dinlemişim.
Ben de zaten benziyor da sözleri. Yani lirikatiniz benziyor bence.
Bu sen yani teşekkür ederim falan diye böyle yani benzetmeye çalışıyoruz.
Bence benziyor abi. Hı hı.
Türkçe müzik yazan herkes falan.
<laughs>
Onun dışında Weeknd dinlemişim, Justin Timberlake dinlemişim, bir sürü böyle yabancı şeyler dinlemişim.
Hı hı. Hı hı.
Funk dinliyorum.
Harika.
Klasik müzik biraz daha dinledim bu sene.
Çok iyi. Çok iyi. Peki seni böyle direkt etkileyen bir şey oldu mu? Kendi müziğini.
Beni etkileyen direkt
Evet, dinledikten sonra oha bu çok iyi, bu tını çok iyi.
oldu. Çıkarmadık. Bir tane dans şarkısından çok fazla etkilendim.
Hı.
Onu hatta onun beatiyle başlayan bir şey böyle giriştik. Cebimde duruyor o şarkı.
Harika. Cebinde vardım biraz şarkı. Yani çünkü ben böyle heyecanla bekliyorum.
Var birikiyor.
<laughs> Harika, harika. Her konuma sorduğum soruyu sana da soracağım. Genel bir soru. Türkiye'deki müzik endüstrisiyle ilgili ilk girdiğinde bir şok yaşadın mı? Ve bu müzik endüstrisini nasıl tanımlıyorsun? Buradaki hemen küçük bir parantez açarak sorumu açacağım. Türkiye'deki müzik endüstrisinde sözün, müziğin network ile kıyaslandığında daha önemsiz kaldığı eleştirilerine katılıyor musun?
Katılıyorum. Yani hiç iyi olmayan şarkıların ya şöyle bir şey var. Türk pop piyasası da bütün dünya gibi çözmüş olduğu bir durum var.
Hı hı, hı hı.
Senin şarkına süper sponsor olup bütün marketlerde, bütün taksilerde, bütün her yerde çaldırırsam zaten 2 hafta.
Evet,
Sen bu şarkıyı istesen de istemesen de beğenmeye başlıyor beynin zaten.
evet, evet.
Bu şekilde sana kötü bir sözü ve müziği yedirebilirim. Bu noktada bu tarz şarkılar da girebilmeye başlayınca ortama diyebiliyorum ki evet, network ortamı şey kadar hatta bazen daha önemli kalabiliyor şarkıyı duyurmak adına.
Hı hı. Evet, evet.
Ama şarkının ne kadar uzun yaşayacağı noktasında söz ve müzik, yani iyi bir müziği tabii ki yenemezsin yani.
Her zaman yerini koruyor.
Bundan 50 sene sonra şarkıyı yapan insanın da umurunda değil. Çünkü ticari bir kaygıyla yapılan bir şeyin parası da yenmiştir zaten o zamana kadar.
Evet, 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 evet. <laughs> Evet, doğru. Bir şarkı daha söylemek ister misin?
Söyleyeceğim.
Harika bir şarkı.
Tamam. Hangisi olsun?
Onu şimdi bir sürpriz olsun istersen.
Olmasın istersen buyur falan diye.
<laughs>
Aşk bu. Aşk bu mu?
Aşk bu. Bayılıyorum bu şarkıya.
Aşk bu söyleyelim senin için.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Tamam. İstediğinde kop gel yanıma konuşalım. Aramızda bir şeyler canlansın. Aklım karıştığında, kendine kaldığında bahaneler bul ortak olalım. Ama sen beni bağışla, her yanım sana koşarken. Geri dönmek de varmış içim yanarken. İkna olup ya sen ya hiçbir şey derken. Vazgeçmek de varmış kendimi bulurken. İnanabilir misin? İnanabiliyor musun? Kendine aşık. Görebiliyor musun? Kendine aşık. Aşk bu, dinler mi sanıyorsun? Dinler mi sanıyorsun? İnanabilir misin? İnanabiliyor musun? Kendine aşık. Görebiliyor musun? Kendine aşık. Aşk bu, dinler mi sanıyorsun? Dinler mi sanıyorsun? İstemesen de uğruyor o kendi derdinde. Bir an bile yalnız bırakmadı. Düşman da olsa dert değil aşk benim içimde. Bana ait bir şey bırakmadı. Ama sen beni bağışla, her yanım sana koşarken. Geri dönmek de varmış içim yanarken. İkna olup ya sen ya hiçbir şey derken. Vazgeçmek de varmış kendini bulurken. İnanabilir misin? İnanabiliyor musun? Kendine aşık. Görebiliyor musun? Kendine aşık. Aşk bu, dinler mi sanıyorsun? Dinler mi sanıyorsun? Ay, inanabilir misin? İnanabiliyor musun? Kendine aşık. Görebiliyor musun? Kendine aşık. Aşk bu.
Dinler mi sanıyorsun?
Bunu dinlediğim için gerçekten çok keyiflendim. Çok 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 teşekkür ederim. Yani aslında çok keyifli bir şarkı değil ama keyifli olmaması gereken bir şarkı zaten. Harika ya. Ben teşekkür ederim.
Yarasın.
Ben o kaydı milyonlarca kez falan dinlemişimdir. Harika.
Canlı olan, canlı olan mı?
Evet, canlı olanı. Ya, müthiş benim için. Diğer soruma geçeceğim. Seninle ilgili zaten şahsi olarak da bir kafamda bir Fikri Karayel var. Ve insanların da aslında araştırdığımda, işte sözlüklerde araştırdığımda, internette araştırdığımda genel olarak hep şöyle bir durum çıkıyor. Fikri Karayel sesi ve sözleriyle harika. Ancak bulunduğu konum olduğundan daha geri planda kalmış. Yani aslında Fikri Karayel'in hak ettiği şey Türkiye'deki 3 insanın ikisinin bilmesi onu.
Ya bunu o kadar sık duyuyorum ki sana anlatamam senelerdir.
Tahmin ettim.
Yani senelerdir. Bir de şey kafası var. Seni kimse keşfetmesin, bize kal falanlar da var.
Ya o kadar da değil. Bu adam ne yiyecek, ne yiyecek abi?
Bir de <laughs> bir de şey var. Onlar özellikle alternatif müzik zamanından, yani zor zamanlar zamanından gelen insanlar.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Dünyanın en kötü PR'cıları yani. <laughs> Bir de evet yani daha çok insan bilmeli, tanımalı falan durumu da var. Vallahi şöyle ben çok şükrediyorum yani gerçekten çok kaliteli bir dinleyicim var. Bir şey söyleyeyim, ne kadar çoğalırsa o insanlar ne kadar böyle filtresiz bir şekilde seni takip etmeye devam ederse böyle milyonlar falan, o zaman saçmalamaya başlıyor şeyler.
Hı hı.
Marka bazen yorumlar bilmem neler, konserdeki hal hareketler bilmem neler bazı standartlarda düşmeye başlıyor.
Evet. Evet. Talepler belki de.
O yüzden böyle biz çoğalarak devam ediyoruz. Böyle tatlı tatlı kaliteli kaliteli çoğalmasıyla ilgili benim hiçbir problemim yok.
Organik bir şekilde. Harika. Harika. Harika.
Yeni gelenler hoş geliyor.
<laughs>
Öyle güzel tatlı tatlı büyüyoruz. Benim çok hoşuma gidiyor.
Harika.
Gayet yeterli bence.
Harika. Harika. Çok memnun oldum bununla. Sondan bir önceki sorumu soracağım. Yeni albüm veya single gelir mi, ne zaman?
Gelir. Yolda yani şöyle bir şey var. Bir iki tane hazırladığımız bir şey var. O biraz daha bir başka şekillere de sokmadan artık aslında çıkarma şeyindeyiz. Kararında değiliz ama fikrindeyiz. Yani insanlar da bekliyor çünkü biliyorum.
Evet.
Çok beğendiğim iki tane şarkı var. Onun dışında işte bir canlı iş daha çektik. Şeyde Kıbrıs'ta çektiğimiz böyle bir zorlu bir denememiz var.
Çok iyi.
Onun montaj kısmındayız şimdi.
Hı hı.
Geliyor. Yani yeni yılda gelecek.
2026 güzel olacak.
Evet, 2026'da gelecek bunlar.
Harika, harika.
Çok da geciktirmeden sizlere ulaştırma niyetindeyiz yazdan önce.
Çok seviniriz. Harika. Bu programın yayınlandığı gün olan 14 Aralık günü Ankara'da konserin var.
Hı.
CSO'da çıkıyorsun.
Hı hı hı.
Programı tabii erken çektiğimiz için birkaç günü var ama izleyenler bugün, yani Ankara'dakiler hemen gitsin yani konsere.
Bir de 12 Şubat'ta Londra'da konser.
Doldu orası bu arada. Bugün 14 oldu ha, falan diye.
Arkadaşlar bitti adamın konseri.
<laughs>
<laughs> Doğru. Bir de 12 Şubat'ta Londra gözüküyor. Gelecekte İstanbul'da bir konser.
Evet, İstanbul planımız var.
Hı hı.
Bunun Nisan'la bir planımız var.
Hı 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 hı. Güzel.
Öncesinde bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz. Çünkü insanlardan yoğun bir talep geliyor.
Çok güzel olur.
Ama Nisan'da güzel büyük bir şeyimiz olacak, konserimiz olacak. Ona hazırlanıyoruz. Evet, Ocak'ta, hayır Aralık'ta 27'sinde ve 28'inde şeydeyiz.
Hı hı.
Kanyon'dayız. Brass Solist'le.
Harika.
Bizi çok özleyenler varsa önden buraya gelsinler.
<laughs> Harika. Özledik ve geleceğiz.
Evet.
Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Benim için çok güzel bir program oldu.
Keyifli, evet. Keyifli bir sohbetti.
Tanıştığıma da çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi, eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Z frekansından bu haftalık bu kadar. Sevgili Fikri Karayel'e çok teşekkür ederiz katıldığı için. Bizim için de özel bir program oldu. Bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.